Merhaba arkadaşlar. Diyor ki bu kadar göre bu arada siz şey biliyorsunuz mu? Atlas. Dünya atlası var bir tane. İşte onun etkinliklerinden bir sayfa kopardım bu işte. Zaten kendi kendine kopuyorlar. Bayrakları boya ve kendi bayrağını yarat diyor. Benim ülkem Twistan. Bu ne? Evet, tamam. İşte bu bayrakları yapacakmışız. Kalemler de tüm masayı kapladı. <laughs> İşte bunları renklendirip bir de kendi bayrağımızı yapacakmışız ya. Ben bir türlü bayrak konusunda beceremediğim için hep bir şey uydurup sonra vazgeçtiğim için bu zor olacak. Neyse. Şimdilik bir şeyler uydururuz. Keşke benim bir tripodum olsaydı ya. Elimle tutup nasıl yapacağım şimdi, zor. Neyse. Aha, bunun içinde bir şeyler var. Buna koyarım aslında. Neyse. Merhaba arkadaşlar falan dedikten sonra ne yapsak ya? Bir türlü çözüm bulamıyorum. Kanada. Bakalım. Türkiye ile başlayalım. Kırmızımız neredeydi bizim? Aha su. Bu kırmızıyı kullanacağım. Bakalım nasıl olacak. Sürpriz yapacağım. Siz bakmayacaksınız. Şaka şaka. Ne oldu ya? Neyse. Hadi yapalım bakalım. Bu arada bu etkinliklerden daha fazla istiyorsanız kanala abone olun, bir de like atın. Çünkü likesız ve abonesiz hiçbir iş olmaz. Bir de 50 abone olacağız hadi. 50 abone olursak ben canlı yayınlara başlayacağım, izlersiniz. Tabii canlı yayınları kaçırırsanız geçmiş canlı yayınlarda var. Ya ben durun kalemi ayarlayacağım. Bu kapağını koy. Bir tek Türkiye yapabileceğiz çünkü 2 dakika oldu. Tamam. Neyse sonraki bölümü yaparım belki. Tamam. Acaba başlık ne yapsam? Ya Türkiye'nin ayı ne oldu? Aya bakın. Yarısı kırmızı oldu. Neyse yapamadık. Kanada'ya bakalım. Kanada kolay.
Bunun yaygınlaşmasını bekleyecek değilim. Kanada'nın yeşil. Yeşilimizi alalım. Tamam. Bakalım sırasınca. Bakalım nasıl olacak. Bu arada bu sadece bölüm 1. Bir de deneme yani izlenmezse, abone falan gelmezse devamını yayınlamayacağım. Beğenirseniz devamı gelsin diye abone olun bence. Aboneyseniz de like atın. Yunanistan en zoruna geldik. Neyse Yunanistan'ı yapmayacağım ben. Hangisini yapsak? İsviçre. İsviçre olsun bu sefer. İsviçre'de ne var? Kırmızı. Bir tek kırmızı, beyaz bile yok. Çünkü beyaz renk değil herhalde. Yok, beyaz renk de yani önemli değil. Zaten kağıtlar beyaz oluyor. Bakalım nasıl görünecek. İşte yarısını yaptım. Bakın şöyle oldu. Evet. Ya bu arada ilk 5 dakika 51 saniye yapabilirim. Ve 4 dakika oldu. Sizinle birlikte kendi bayrağımı yapamadım. Yapamayacağım gibi ama Almanya, İsviçre'yi falan yapabildik yani. Siyah. Siyah bu kalemim çok kötü ya. Keşke Almanya siyah olmasa. Sarı. Başka ne var? Kırmızı. Ya bu kırmızıyı da kaç kere kullandık bu etkinlikte. Şimdi kırmızı, siyah, sarı, kırmızıydı değil mi? Tamam, 51 saniyede yaparım ben. En kötü kalemim. Sinirden konuşamıyorum. Siyah olan. Tamam, sarı. Hadi azıcık kaldı. 25. Bitirelim. Bitireceğim. Olacak, hadi bakalım. Olacak. Hadi şunu da yap. Ben olacak demiştim işte, bitti. Bakın Almanya'yı pek güzel yapamadım aceleden dolayı. Ama